Kedi ve Köpeğin Kardeşliği. Bir zamanlar uzak bir ülkede, küçük bir köyde yaşayan bir kedi ve bir köpek varmış. Kedinin adı Pamuk, köpeğin adı ise Pati'ymiş. Pamuk, beyaz tüylü, tatlı mı tatlı bir kediymiş. Pati ise kahverengi tüylü, sadık ve koruyucu bir köpekmiş. Pamuk ve Pati aynı sokakta yaşarmış. Bir gün Pamuk Pati'nin peşinden koşmaya başlamış. Pati Pamuk'tan kaçmaya çalışmış ama Pamuk onu yakalamış. İki arkadaş oynayarak ve birbirlerini kovalayarak vakit geçirmişler. Pamuk ve Pati kısa sürede birbirlerine çok bağlanmışlar. Birlikte oynar, birlikte yemek yerler, birlikte uyurlarmış. Birbirlerinden hiç ayrılmak istemezlermiş. Bir gün Pamuk ve Pati ormanda gezerken bir ayı ile karşılaşmışlar. Ayı Pamuk ve Pati'ye doğru yaklaşmaya başlamış. Pamuk çok korkmuş ve kaçmaya çalışmış. Pati ise Pamuk'u korumak için ayıya doğru koşmuş. Pati ayıya havlayarak ve tıslayarak saldırmış. Ayı Pati'nin cesaretine şaşırmış ve geri adım atmış. Ayı ormanın derinliklerine kaçmış. Pamuk, Pati'nin onu kurtardığı için çok mutlu olmuş. İki arkadaş birbirlerine sıkıca sarılmışlar. O gün Pamuk ve Pati kendilerinin gerçekten de kardeş olduklarını anlamışlar. Pamuk ve Pati yıllarca birlikte yaşamışlar. Birbirlerini çok sevmişler ve birbirlerine hep destek olmuşlar. Onların kardeşliği köyde herkes tarafından bilinirmiş. Pamuk ve Pati birbirlerinin kollarında huzur içinde ölmüşler. Onların kardeşliği ölümden sonra bile devam etmiş. Kedi ve köpeklerin kardeşliği, dostluğun ve sevginin en güzel örneklerinden biridir. Kedi ve köpeklerin birbirlerine karşı olan sevgisi her zaman ilham verici olmuştur.